Güncel bir YouTube videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu balıklarımız için yine çok faydalı olacak, çok güzel olacak bir video çekiyorum. Bu video gerçekten bahsettiğim gibi sizin için de balıklarınız için de muhteşem olacak. Balıklar yediği zaman çılgına döndüğü bir e, yiyeceği balıklarımıza bu videoda vereceğiz. Siz de göreceksiniz ki balıklar bu yemi iştahla yiyor. Siz de balıklarınızı artık bu yiyecekle besleyebilirsiniz. Yiyeceğimiz yumurta sarısı. Küçük parçalara böldüm. Gördüğünüz gibi güzelce haşladım. Yumurtanın sarısının büyük bölümünü ben yedim. Geriye kalan ufak parçalarını da balıklarımıza yedireceğiz. Balıklar yumurta yer mi? Evet yer. Hem de afiyetle yer. Şimdi göreceğiniz gibi. Şöyle koyalım. Bir parça atıyorum. Bunu gösteremedim. Bir tane daha atalım. Evet, bir parça daha atalım. Şöyle attım. Yumurtadan eser yok diyebilirim. Atar atmaz indiriyorlar mideye. Tabii izin verirlerse gösterebileceğim size. Buradakilerden yumurta sarısının nasıl yendiğini gösteremiyorum. Çünkü gösteremeden yiyorlar. Yaramazlar. Bir de su kısımdakilere verelim. Şurada biraz daha az yoğunluk var. En azından siz de görebilirsiniz. Evet. Şöyle batıralım. Allah. Anaç balıklarımız yumurtayı afiyetle yiyorlar gördüğünüz gibi. Balıklar için bahsettiğim gibi gerçekten çok faydalı bir yiyecek. İçinde omega üç e, ve protein bol miktarda olduğu için zaten ana e, lepistes balıkları da protein ağırlıklı beslenen balıklar. Proteinle beslediğimiz zaman karın çökmesi vesaire olmuyor. Yumurtada da protein büyük miktarda olduğu için böylelikle protein ihtiyacını biz yumurtadan ara ara karşılayabiliyoruz. Biraz da yavru balıklarımıza verelim. Şöyle atıyorum ve gösteriyorum size. Tabi atar atmaz yiyorlar. Bunlar da göstermeme izin vermiyor. Biraz daha atalım şöyle.
Görüyorsunuz küçük parçalar yüzüyor suda. Yavru balıklar hepsine afiyetle yiyor. Bu yumurta sarısında dikkat edilmesi gereken şöyle bir kural var. Eğer fazla verirseniz balıklarınıza zararlı olabiliyor. Yani bunun ölçüsünü iyi ayarlamak gerekiyor. Ölçüsünü iyi ayarlamaktan kastımız e, balıklara az az vermemiz gerekiyor ki suyu bozmasın. Eğer suyu bozarsa faydasından çok zararı olabiliyor. E, ben bu yumurta sarısını verdiğim zaman e, gün sonunda yüzde otuz yüzde kırk miktarında da su değişimi mutlaka yapıyorum. Yani yumurta sarısı vereceğiniz gün mutlaka su değişimi yapmayı unutmayın. Bir sonraki sağlıklı ve faydalı videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.